Herkese merhaba. Nihayet Skoda Karoq'umuz bir seneyi geçti ve servis zamanı geldi. Ben de servis zamanı gelmişken randevumuzu aldık ve ilk bakımımıza gidiyoruz. Bu servis deneyimimi de sizle video olarak paylaşmak istiyorum. Şimdi Skoda'nın güzel bir aplikasyonu var. Ben servis randevumu buradan aldım. Skoda Farkında. Burada Skoda ile ilgili her şeyi bulabiliyorsunuz. Otomobilinizle ilgili her şeyi bulabiliyorsunuz. Bakın çok kısa bir şekilde göstereyim size. Benim profilim burada gözüküyor. Buradan randevu oluşturabiliyorum. Buradan yol yardımını direkt buradan arayabiliyorum. 444 77 80. Bu arada yol yardımı ile ilgili bir sürü de şey öğrendim. Onları da size anlatayım istiyorum böyle kısacası. Bir kere yol yardımı ücretsiz ve eğer siz yetkili servis bakımlı olarak otomobilinize devam ederseniz yol yardımını Türkiye'nin herhangi bir yerinde alabiliyorsunuz ve bu bir lastik değişimi bile olabilir. Yani lastiğiniz patladı. Siz belki lastik değiştirmeyi sevmiyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Hemen buradan arıyorsunuz 444 77 80'e size en yakın yol yardımı geliyor. Otomobilinizde eğer onarılacak bir durum varsa orada onarıyor. Çünkü gelen Kodiaq bayağı küçük bir servis niteliğinde. Sonrasında eğer yapamadıkları bir durum olursa çekici çağrılıyor ve otomobiliniz en yakın yetkili servise çekiliyor. Bunun için kaskoyu da arıyor olabilirsiniz ama kaskoda mesela en yakın servise, yetkili servise çekilmiyor. Onların kaskonun belirlediği en yakın başka bir özel servise de çekilebiliyor. O nedenden dolayı ücretsiz ve iyi bir uygulama bu. Umarım kullanmak zorunda kalmayız ama çok güzel bir uygulama. Sonrasında buradan yine servis geçmişini görebiliyorsunuz otomobilinizin. Benim tabii ilk servis olduğu için burada bir geçmiş gözükmüyor. Burada modelleri inceleyebiliyorsunuz. Fiyat listesini görebiliyorsunuz güncel. Yetkili satıcı ya da servis noktalarını buradan görebiliyorsunuz. Ya da işte Skoda'nın tarihçesine bakabiliyorsunuz. Güzel özellikler var. Hemen onları da söyleyeceğim. Bakın yine otomobillerin fiyat listesini, araç ikaz işaretlerini burada görebiliyorsunuz. Burada bazen böyle değişik işaretler yanabiliyor. Onun ne olduğunu şuraya bakarak hemen görebiliyorsunuz. Bunu da güzel düşünmüş Skoda. Acil yol yardımını zaten buradan çağırabiliyorsunuz. Ya da burada bakın bakım ücreti hesaplama diye bir bölüm var. Buradan yine plakanızı, şasi numaranızı vesaire girdiğiniz zaman size ortalama tahmini bir fiyat listesi veriyor. Bu arada tabii Skoda'nın çok fazla kampanyası oluyor. Özel günlerde atıyorum işte Kadınlar Günü, Doktorlar Günü, Öğretmenler Günü, işte yaz indirimi, kış indirimi vesaire. Eğer bunları takip ederseniz bakım ücretinizde de böyle yaklaşık %30'lara denk gelen indirimler yakalayabiliyorsunuz. Biz de o günlerden birini yakaladık. Şimdi servise geçiyoruz. Bu arada burada servis randevunuzu nasıl alıyorsunuz? Plakanızı vesaire giriyorsunuz, kilometrenizi giriyorsunuz. Size en yakın servisi seçiyorsunuz. Oradaki uygun saatleri ve tarihi seçiyorsunuz, basıyorsunuz ve servis randevunuz oluşuyor. Tabii sonrasında sizi arıyorlar, teyitleşiyorsunuz ve ona göre randevuya gidiyorsunuz. Biz bunların hepsini yaptık. Şimdi randevumuza gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Hoppa. Merhabalar.
Merhabalar.
Randevum vardı, servis randevum.
Burak Bey, hoş geldiniz.
Beni nereden tanıyorsunuz?
Randevu ön hazırlık formundan gördüm isminizi. Sanırım doğru söylemişimdir.
Doğru.
Burak Bey buyurun. Araç kabulümüzü gerçekleştirelim. Aracımızı lifte alalım. Gerekli kontrollerimizi gerçekleştirelim. İç aydınlatmalar, hasar durumumuz var mı yok mu?
Tamam.
Onların kontrolünü gerçekleştirdikten sonra araç kayıt aşamasımıza geçebiliriz.
Tamamdır. Ben mi kullanıyorum?
Metin Bey.
Tabii ki biz bu süreç için yetkili servisten gerekli izinleri aldık. Servis prosedürünü hep beraber içeri girip çekeceğiz. Normalde biliyorsunuz müşterilerin servis alanına girmesi yasaktır ama bizim iznimiz olduğu için ve size de bu servis deneyimini aktarmak için biz özel izinle içeri gireceğiz. İşlemleri tek tek size burada anlatacağız. Şimdi burada ne yapıyoruz?
Tamam. Şimdi burada gözle hasar kontrolümüzü gerçekleştireceğiz. İç dış ampullerimizi, aydınlatmalarımızı kontrol edeceğiz.
Tamam. Tamam.
İç trimde kontrol etmemiz gereken parçalarımız var. Havalandırma menfezleri, makyaj lambaları, açılır tavan kontrolü.
Tamam. Tamam.
Onların kontrolünü gerçekleştirdikten sonra beraberce aracın kayıt aşamasına geçebileceğiz.
Tamam. Ben yokmuşum gibi davranabilirsiniz.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Araç sizin. Yardım etmem gereken bir şey varsa...
Yok. Özellikle alt taraflara çok bakıyoruz. Örneğin evet, burada bir taş izidir yüksek ihtimalle.
O şurada bir tane minik çiziğim var. O nasıl oldu bilmiyorum.
Genel şuralarda oluyor. Oraları kontrol ediyoruz. Alt marşpiyel taraflarına bakıyoruz. Kapılara bakıyoruz. Bir de sizin aracınızın rengi astar rengine belli olduğu için özel bir renk belli ediyor.
Belli ediyor.
O yüzden zaten güzelce görünüyor. Bagaj kontrolümüz var.
Şimdi normal bu prosedürü müşteriyle birlikte yapıyorsunuz.
Müşteriyle beraber evet birlikte yapıyoruz.
Tamam.
Bagaj kontrolümüzü yaptıktan sonra değerli bir eşyamız var mı araçta? Öncelikle onu sorayım.
Kameralarımız var ama bunlar sizi engelleyecek mi?
Kameralarımız var. Bizi şu aşamada engelleyebilir. Teknisyen arkadaşlarımdan önce biz gerçekleştiriyoruz. Stepne havalanlık kontrolümüz var.
Tamam.
Herhangi bir basınç kaybı veyahut da eksik bir parçamız olup olmadığını kontrol ediyoruz havalanlık setimizde.
Okey. Alt tarafı hiç kullanmadığım için bir şey yoktur diye düşünüyorum ama tabii siz gerekli kontrollerinizi yapın.
Bakalım kontrol edebilirsek şöyle ufaktan şurada alanımız. Bagajımızı kapatabiliriz o zaman.
Tamam.
Sağ tarafımıza geldik. Yine hasar kontrolümüzü gerçekleştiriyoruz.
Bu hasar kontrolünü değişmesi gereken ya da tamir olması gereken bir yer var mı diye mi yapıyorsunuz yoksa nasıl bıraktıysanız?
Şöyle genelde müşterilerimiz bazen göremeyebiliyorlar. Otopark mağduru olabiliyorlar. İşte kapı çarpmış olabiliyor. Onları aslında beraberce görüyoruz.
Tamam.
Kendilerini bilgilendiriyoruz. Şu anda görünürde ön tampondaki hariç farklı bir hasar durumumuz yok.
Bak ben gördüm burayı da vurmuşlar.
Evet, burayı vurmuşlar ufaktan.
Ben de ilk defa görüyorum.
Lastiklerimizin yanak kısımlarına bakıyoruz. Herhangi bir yara var mı? Onu kontrol ediyoruz. Zaten teknisyen arkadaşlarım detaylıca kontrollerini gerçekleştiriyorlar.
Tamam.
Fren balatalarımıza bakıyoruz. Şöyle göründüğü kadarıyla iyi durumda. Zaten jantlar açık olduğu için kapakları da çıkarttınız.
Evet, gayet iyi durumda. Şimdi dış aydınlatma için arkadaşım Metin Bey'i davet edeceğim. Ampullerimizi yakacak. Geri vitesi alacak arabayı. Fren lambalarımızı kontrol edeceğiz.
Güzel prosedür.
Sisleri yakabilir miyiz Metin Bey? Tamam. Tek yanıyor zaten. Herhangi bir hasarımız da yok. Buradan sonrası için şimdi araç iç aydınlatma kontrollerini kendim gerçekleştireceğim. Sileceklerimizi kontrol edeceğim. Bana müsaade edebilir misiniz? Rica ederim. Geri vitesi alıyorum. Kameramıza su geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyorum. Açılır tavan kontrolümüz. Makyaj aydınlatmalarımız. Dörtlülerimiz. Ampullerimize baktık. Uzunlarımıza bakıyoruz. Ön sileceği çalıştıracağım şimdi. Şimdi arka taraf kontrollerimizi gerçekleştireceğim. Orada da yolcu hava menfezlerimizin kontrolü var. İşlevini yerine getiriyor mu getirmiyor mu onları kontrol ediyoruz. Aydınlatmalarımız zaten yanıyor gördüğünüz şekilde. İç kapı trim aydınlatmalarımız da yanıyor. Arka taraftan böyle. Araç kontrollerimiz tamamlandı. Şimdi beraberce araç kayıt işlemlerimizi gerçekleştirmek adına masamıza geçebiliriz. Buyurun.
Var mı bir arıza, bir hasar, bir şey?
Yok.
İyi.
Herhangi bir problem yok.
Güzel, iyi bakmışız. Şimdi burada bizim servis kaydımızı oluşturuyorlar. Servis girişimizi yapıyorlar. Sonra da otomobili içeri alacağız. Neler yapılması gerekiyor onları tek tek hep beraber göreceğiz.
Kayıt işlemine başladım. Öncelikli olarak burada araç görselleri mevcut ekranımda. Görmüş olduğum hasar durumlarını işliyorum. Örnek veriyorum. İşte taş darbesi vardı ön tampon lip tarafında. Oraya bir işaret koydum. Sonrasında lastiklerimizi kontrol ettik. Herhangi bir hasar var mı yok mu onların kontrolünü gerçekleştirdik.
Bir nevi aslında ön ekspertiz yaptınız.
Bir nevi ön ekspertiz yaptık.
Onların da verilerini buraya giriyorsunuz ki çıkışta da aynı şekilde kalmış mı kalmamış mı?
Evet, onların verilerini buraya giriyorum. İlk yardım çantası ve yangın söndürücü bagaj dolu olduğu için göremedim. Ondan dolayı oraya boş bırakacağım. Soğutma sıvısı vesaire kontrollerimizi gerçekleştirdik.
Tamam.
Onlara baktık. Ön yıkamamız, far yıkamamız, sileceklerimiz, genel kontrollerimizi gerçekleştirdik. Değerli eşya var olduğunu söylediniz. Onu var olarak işaretliyorum. Ruhsatın araçta olduğunu işaretliyorum. Şifreli bijon aracımızda yok. Burada yakıt durumumuzu işaretliyorum. Çeyrek depo yakıtımız vardı. Araç üzerinde ne var ne yoksa hepsini girdim. Sonrasında da kayıt işlemimiz tamamlandıktan sonra evraklarımızı imzaladıktan sonra aracı atölyeye alacağız.
Burak Bey, işlem süresi boyunca servisimizde mi bekleyeceksiniz?
Ben normalde birlikte olacağız. Çekim yapacağız ama herhangi bir müşteri geldiği zaman ne yaptırıyorsunuz?
Tamam.
Ne yapabiliyoruz?
Showroom'umuzu yönlendirebilirim. İsterseniz merak ettiğiniz araçlarımız varsa kontrol edebilirsiniz. Test sürüşü ayarlayabiliriz. Eğer ki istemezseniz de bekleme alanımızda beklemenizi tavsiye edebilirim.
Tamam.
Eğer ki beklemeyecekseniz de sizi gideceğiniz yere kadar bırakabiliriz veya alternatif ulaşım sunabilirim. Taksi, otobüs.
Ha, öyle bir imkanınız da var.
Evet, öyle bir imkanımız da mevcut.
Tamam. Yani bunlar güzel ayrıntılar.
Biz zaten bakım yaklaşık olarak 2,5-3 saat kadar yıkamayla beraber sürüyor.
Ne kadarlık bir süreç bu? Servis?
Siz aracınızın yıkanmasını ister miydiniz?
Yok.
Tamam. O şekilde notlarımı aldım.
Biraz kılım o konuda.
Şimdi gerekli evraklarımın çıktılarını alacağım. Sonrasında aracımızı atölyeye göndereceğiz.
İmzamı atacağım, size teslim edeceğim resmi olarak. Tamamdır. Bu alternatif ulaşım gerçekten iyi bir şeymiş. Bu 2,5 saatte işinize gidebilir, işlerinizi halledebilirsiniz, alışveriş yapıp gelebilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Her servis bunu yapmıyor.
Hemen çıktılarımı alıp geleceğim. Şimdi çıktılarımı aldım geldim, evraklarımızı. Bu araç teslimat evrağımız Burak Bey.
Tamam. Teslim aldığınız dair bunu bende kalıyor.
Teslimatta evet, teslim aldığımıza dair.
Tamam.
Ben de aracı size teslim ederken sizlerden rica edeceğim. Birkaç tane imzamız olacak.
Şuraya atıyorum.
Evet, isim soy isim var. Burası da bizim araç kabul, birlikte kabul formumuz. Burada aracınızın yaptığımız kontrollerini içeren bir listemiz var.
Doğru mu değil mi? Tamam.
Hasar durumumuz, işte sileceklerimiz, ampullerimizin kontrolü, yakıt durumumuz.
Yakıt durumu. Tamam. Demin bahsettiğimiz şeyler yani.
Evet, birebir aynısıdır.
Tamam. Bunlar da doğru. Buyurun efendim.
İşlemimiz bu kadar. Şimdi iş emrini atölyeye göndereceğim.
Ve işlem başlıyor.
İşlem başlayacak.
Haydi bakalım. Şuraya koyayım. Ne kadar büyük bir servis.
Evet. Burak Bey, bendeki işlemler bu kadar. Ofise geçiyorum. Bundan sonraki süreçte atölye formenimiz Murat Bey sizlere yardımcı olacak.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Mikrofonumu alayım. Şimdi Murat Bey'e takalım. Ne?
Merhaba, hoş geldiniz Burak Bey.
Merhabalar. Şimdi nedir işlemlerimiz? Ne yapacağız?
Aracımızın ilk bakımını yapıyoruz.
İlk bakım.
Yağ filtremiz değişecek. Balata kontrollerimizi yapacağız. Antifriz değerlerimizi ölçeceğiz. 101 nokta kontrollerimiz var. Birlikte sizinle bunların kontrollerini yapacağız. Ondan sonra da aracımızı size teslim edeceğiz.
Hava filtresi ve polen filtresi.
Hava ve polen filtresinin kontrollerini yapacağız.
Ha, sadece değişmiyor.
Kontrollerini hava ve polen filtresi ilk bakımımızda gerekirse değiştiriyoruz.
Gerekirse değişecek.
Kullanım şartlarımıza göre toz, mikrop oluşması vesaire olursa onun dışında sadece kontrolünü yapıyoruz.
Tamamdır. Beraber o zaman yapalım.
Buyurun.
Şimdi ilk motorda neler yapıyoruz? 101 kontrolü tek tek nokta nokta tabii <laughs> söyleyemeyeceğiz ama önemli noktaları söyleyelim.
Yok değil. Ana noktaları söyleyeyim. Bu kısımda öncelikle akü testimizi yapıyoruz. Hava filtremizi söküyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Temizlik kontrolünü. İlk bakım olduğu için antifriz değerlerimizi ölçüyoruz. Onun dışında motor içinde etkilenen bir şekilde yıpranmış bir parça var mı ona bakıyoruz. Tesisatta vesaire bazen kemirgen girme olayları olabiliyor. Onun dışında yağ seviyemizi ölçüyoruz. Sarfiyatını kontrol amaçlı. Yağ filtresini değiştiriyoruz. Yüce Oto'nun önerdiği marka yağ kullanıyoruz. İşlemimizi 101 nokta kontrol ile sonlandırıyoruz. İlk bakım için. İçeride polen filtre kontrolümüz olacak.
Tamam. Şu anda bir şey gözükmüyor ama değil mi?
Şu an için genel olarak bir problem görünmüyor aracımızda.
Görünürde tamam, güzel. Ben de şunu hemen şuradan görmüşken olsun.
Onları alacağız biz zaten. Onları temizliyoruz.
Zevkli zevkli. Ha, siz de yapıyorsunuz, güzel.
Tabii tabii onları alıyoruz.
Yaşanmışlık. Neye bakıyorsun? Bir de ben bakabilir miyim? Ne göreceğiz abi burada?
Tabii ki. Orada mavi çizgiyle eksi değeri göreceksiniz.
Aa. Filtremiz nasıl çıktı?
Filtremiz temiz çıktı. Bir sonraki bakıma kadar bizi götürebilecek bir şekilde. Biz filtremizin kontrolünü yaptık. Tekrar montajını yapıp bakımımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tabii bunlar olacak normal ama hala sarı rengi gözüküyor.
Hala sarı rengi görünüyor.
Yağ nasıl çıktı?
Yağımız yaptığımız kilometreye rağmen gayet viskozitesi falan iyi çıktı.
Aa evet, çok da koyu değil.
Bakım zamanı gelmesine rağmen kullandığımız yağın kalitesinden viskozitesi gayet iyi.
Ben zaten arada sürekli kontrol ediyorum yağ çubuğundan. Öyle eksiltme de yok gibi gözüküyordu.
Evet. Bir sarfiyat da görünmedi zaten.
İyi, güzel. Lastik derinliklerini ölçüyorsunuz galiba.
Lastik derinliklerimizi ölçüyoruz. Yıpranmalarını eğer belli bir seviyenin altına düşerse lastiklerimizin değişmesi gerekiyor.
Tamam.
Şu an bizim aracımız ve lastiklerimiz yeni. Herhangi bir dış hasar da yok kontrollerimizi yaptığımızda.
Evet, jantlarımız da iyi.
Güvenli yolculuğumuza devam edebiliriz.
Tamam, bir de havalarına bakacağız zaten.
Evet.
7 iyidir. Kaç peki yasal demeyeyim de tehlikeli sınır?
1.6'dan sonrası 1.7'den sonra sıkıntı abi.
Altına düşerse.
Tamam.
Aynı şekilde lastiklerimizde derinlik ölçü noktaları var. Siz de kendiniz de görsel kontrolünü yapabilirsiniz.
Hı hı. Onu geçmesi lazım zaten.
Evet.
Onlara gelmeye başlayınca belli ediyor.
Geldiğinde zaten kendiniz de artık değişme zamanı geldiğini.
Bakayım havalar kaçmış. 34 en son ama 30 gösteriyor.
Lastik havalarımız düşüktü. Arkadaşım olması gereken değere 2.4'e ayarladı.
Allah Allah. Ben kontrol ediyorum ama ilginç. Bakalım diğer tarafta aynı mı çıkacak? O da mı aynı?
Lastik havalarımızı biraz ihmal etmişiz.
Yok yani o benzin istasyonlarındaki kalibrasyon demek ki yanlış.
Evet, farklılık olabilir. Şu an arkadaşım ön tekerlekte bir boşluk var mı onun kontrollerini yapıyor. Böylelikle rotta ve rot başında bir boşluk varsa onun tespitini yapacağız. Ona göre de işlem yapacağız.
Yok değil mi? Polen filtremize sizlere ömür.
Evet, polen filtremiz kirli çıktı. Bakteri üremesi olduğu için bunun değişimini yapacağız. Olması gereken yeni polen filtremizin takımını yapacağız.
Tamam. Bunu bana mı veriyorsunuz? Ha, ben kabul etmiştim, atıyorsunuz.
Bunu ima ediyoruz. Siz ima istemiştiniz. Bunu ima edeceğiz sizin adınıza.
Tamam. Tamam. Ama normal şartlarda ima istemezseniz mesela böyle ürünleri siz bagaja koyuyorsunuz.
Tabii size tabii ki poşetleyerek poşet içinde aracınıza geri bırakıyoruz.
Yağ değmemiş olanları bildiği kadarıyla. Tamam.
Ama biz şu an sizin adınıza imasını yapacağız bunun.
Güle güle sana. <laughs> Yeni yağımız kaç litre koyuyoruz?
4.2 litre.
Buradan da ne kadar koyduğumuzu görüyoruz. Kendi duruyor mu?
Evet. Duracak.
Nasıl duruyor? Oradan sistemden giriyorsunuz.
Otomatik pompa otomatik gönderiyor.
Ha tamam. Evet şimdi belli bir süre çalıştırdık. Bitti.
Aracımızın normal kontrolleri bitti, burada yapmamız gerekenler. Bir far ayarı kontrolünü yapacağız. Ondan sonra teslimat hale gelecek. Normal 101 nokta kontrolünü ve bakımla ilgili değişmesi gereken işlemlerimizi yaptık.
Şeyde LED Matrix'lerde var mı far ayarı?
Far ayarı yapıyoruz. Biz yapıyoruz.
Aa.
Bizim yaptığımız ayara göre yolda otomatik ayarınızı yapıyor farlarınız.
Kendi yapıyor. He tamam. Ha, o da değişikmiş. Yeni bir şey daha öğrenmiş oldum.
Tabii bunların
Buyurun efendim. Araç sizin.
Evet Burak Bey, bakım işlemlerimiz tamamlandı. Bir sonraki bakımımız 1 yıl veya 15.000 kilometre sonra olacak. Yıkama istememiştiniz.
Aynı şekilde. Ya öyle bir fırsatımız varsa en azından olmazsa bir su tutalım.
Tamam. En azından bir su tutalım.
Yani fırça falan görmesin. Bir su tutalım.
Evet, fırça zaten kullanmıyoruz yıkamalarımızda.
O sırada ben de bir içeri gideyim.
Olur.
Sizin o güzel aksesuarlarınız vardır.
Evet.
Bir bakayım yeni bir şeyler gelmiş mi?
Tabii ki de.
Onları bir gezelim.
O zaman ben aracı yıkamaya gönderiyorum.
Siz de zaten iş emrimi kapatıyorsunuz.
Evet, iş emri kapama işlemlerini gerçekleştireceğim.
Sonra ödemeyi hallediyoruz. Tamam.
Sonrasında yapılan işlemlerin detaylı açıklamasını yaptıktan sonra teslimatımızı gerçekleştireceğiz.
Ne güzel. Ağzından bal damlıyor.
Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ay ne güzel showroom. Bak bu güzel. Bunun içinden böyle şey çıkıyor. Kapının içinde çöp torbasını koyacak şey. Şu aradaki aparat çıkıyor. Bunu kafalığın arasına koyuyorsun. Bak aparat bu. İstediğin bir şeyi de işte tablet tutucu vesaire ya da işte askı. Onları da zaten şurada göstermiş. Tık diye monte edebiliyorsun. Bu paketi aldığın zaman Comfort Pack olarak onu alıyorsunuz. Burada modeller güzel. Bak bizimki de var orada. 1.43'ler. Monte Carlo. Güzel. Bu da Enyaq'la alakalı herhalde. Bu ne ya? Battaniye. Aa, battaniye çanta gibi, ne güzelmiş bunlar. Bu da galiba aynı. <laughs> Bizimkiler büyümemiş olsa şundan alırdık bir tane. Aa, bu da güzelmiş. Güzel değil mi? Biraz da arabamıza bakalım. Zaten alırken paspas vermişlerdi bize. Buna gerek yok. Bu da var zaten. Arabayı alırken verdiler. Sileceklerimiz hala iyi. Bu da file sistemi. Aa, bu güzel ha. Hangi lastik olduğunu da söylüyor. Bizim şimdi kışlıkları yazlığa döndüreceğiz. Kışlıkları bunu da saklayabiliriz. Şunun bir fiyatını sorayım. Lastik muhafaza çantası. Güzel. Aynalar var. O bahsettiğim işte ürünler burada. Çöp torbası, şu bağlantı aparatı, bu askılık, şu tablet tutucu. Bak şurası çılak diye geçiyor. Bunu da böyle ayarlıyorsun. Bir de onun fiyatını sorayım. Vay, buzdolabı. 12 voltta çalışıyor. Güzel. Bu bizim karavanda falan da işe yarar. Bu ne? Bu da galiba buzdolabı ama bu daha küçüğü. Koltuk arası gibi. Yok yok, bu güzel. Şunun fiyatını bir sorayım. Skoda'nın bu güzelliği var. Bu güzelliği var derken çok fazla böyle Simply Clever aksesuarları var. Baksanıza çocuk koltuklarını bile buradan alabiliyorsunuz. Bak köpeğiniz için, evcil hayvanınız için çok güzel. Bebek aynası, çocuk koltuğu pedi, port bagajlar, kayak askıları, karavan çeki bağlantıları, kayak çantaları. Şu çok güzel çeki demiri. Arabamız 2 litre falan olsaydı şu çeki demirinden alabilirdik. İçeri böyle saklanıyor. Düğmeye basıyorsun, çat çıkıyor. Bunlar falan var zaten bizde. Soğutma kutusu. Dur onu Burak'a bir soralım bakalım kaç para. Gidelim soralım o zaman.
Evet Burak Bey, bakım işlemlerimiz tamamlandı. Yapılan işlemlerle alakalı Murat Bey ile beraber zaten gerekli kontrolleri siz de yaptınız.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Evet.
Normalde tabii ki müşterilerimiz öyle bir şey yapamıyor ama özel iznimizde siz de aracınızı detaylı olarak görmüş oldunuz.
Siz burada normalde müşteriye işte lastiğiniz iyi durumda, diş derinliğiniz şöyle, farınız şöyle ayarlandı falan diyorsunuz ama ben zaten hepsini görmüş oldum.
Evet. Evet. Hı hı. Ustamızın zaten kontrolleri kontrol listesine yazıyor birebir.
Tamam. Tamam.
Lastik havaları, diş kalınlıkları, antifriz derecesi, yaptığı kontroller, servis bakım aralığını sıfırlama gibi bütün detayları biz de araç teslimat aşamasında detaylı olarak anlatıyoruz. Aksesuarlarımızı kontrol ettiniz.
Ben birkaç tane aksesuar beğendim. Fiyatlarını soracağım ama fiyatları Bakalım dışarıya göre nasıl? Buradan görebiliyoruz değil mi fiyatlarını?
Bakalım. Tabii ki de bakabiliyorum.
Şu şeyi çok beğendim. Lastik saklama çantaları var ya, seti.
Evet.
Bir tane ondan yazlık kışlık için yapabiliriz.
Bakalım.
Çok büyük para değilse. Bir de şu buzdolabı ama o büyük boy olan, şu araya koyulandan değil, şu.
Hı hı. Tamam. 12 volt çakmaklık girişinden çalışabiliyor.
12 volt çakmaklık girişli termoelektrik soğutma kutusu diyor. 20 litrelik olan.
Evet.
O ikisinin fiyatı düzgünse bir de onları da koyalım.
Tamam. Onları da hallediyorum.
Sonra da hesabımızı keselim.
Tamam.
Polen filtremizi vesaire.
Evet. Polen filtremiz değişti ekstra olarak.
Tamam.
Kirli olduğunu teknisyen arkadaşlarım aynı zamanda bana da söylediler. Normalde siz burada olmasaydınız eğer sizleri ben arayıp bilgilendirecektim fiyat bilgisiyle beraber ama dediğimiz gibi siz burada olduğunuz için bütün duruma zaten vakıftınız.
Gördük. Şimdi normal şartlarda atıyorum polen filtresi için ben dışarıdayım.
Hı hı. Hı hı.
Dediniz ki polen filtresinin değişmesi gerekiyor diye beni arıyorsunuz.
Kontrol sonrasında evet. Evet.
Ben diyorum ki değiştirme diyebiliyor muyum?
Hı hı. Tabii ki de size kalmış bir şey. Sonuç olarak burada sizin sağlığınız önemli. Polen filtresini değiştirip değiştirmemek tabii ki de sizin kararınız. Biz sizin sağlığınız açısından öneriyoruz.
Ona göre soruyorsunuz.
Tamamıyla karar sizin.
Tamam. Yani normal periyodik bakım esnasında değişecek şeylerin dışında bir şey çıkarsa haber veriyorsunuz, söylüyorsunuz.
Evet. Gerekli duyulursa hava polen filtresini de isteyebiliyoruz. Zaten onu da anlatmıştır teknisyen arkadaşım ve Murat Bey.
Tamam.
Hava filtresi motor sağlığı için, klima filtresi, polen filtresi de bizim kendi kişisel sağlığımız için önemli.
Bizim kendi sağlığımız. Tabii değiştireceğiz onları.
O yüzden değiştirmekte eğer gerekli görülürse fayda var.
Teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Çok yardımcı oldunuz. Biz de herhalde size servis deneyimimizi net bir şekilde aktarmışızdır. O zaman otomobilimizi alalım.
Teslimatımıza geçebiliriz.
Teslimatımıza geçelim. Teşekkür ederiz.
Yıkamadan. Ben teşekkür ederim. Tekrar bekleriz.
Sağ olun. Bunların da fiyatları iyiymiş. Kampanya yakalamışız. Dışarıdan bile bence ucuz aldık. Şimdi servisimiz bitti. Ufak bir alışveriş de yapmış olduk. Teşekkür ederiz Burak Bey.
Biz teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Şimdi bunlarla ilgili fiyat vermek istemiyorum çünkü videoyu ne zaman seyrettiğiniz belli değil. Fiyatlar da biliyorsunuz değişken. Fiyatlarla ilgili bilgi almak için herhangi bir Skoda servisini ya da showroom'unu aramanız yeterli olur. Zaten en başlarda bahsettiğimiz gibi bu hem servis kampanyalarını hem de ürünlerle ilgili kampanyaları yakalamak da için Skoda.com.tr'yi ya da Skoda Farkında aplikasyonunu sürekli olarak takip edebilirsiniz. Hatta aplikasyonda bildirimlerinizi açarsanız o indirim zamanlarında, kampanya zamanlarında size zaten bildirim geliyor. Dolayısıyla servis ücretlerini de biraz daha indirimli olarak yapmış olabilirsiniz. Biz de Kadınlar Günü'nü yakalamışız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Anahtarınız burada.
Güzel bir servis deneyimi oldu.
İç tarafındaki cam.
Artık bir sene ya da 15.000 kilometre sonra görüşmek üzere.
Evet, sizin kullanım alışkanlıklarınıza göre değişkenlik gösterdiği için
Biz herhalde bir 20.000 kilometre falan seneye görüşürüz. Fena değil koymuşsunuz. Teşekkür ederiz efendim.
elimizden geldiğince.
Tekrar böyle yapıyorum.
Görüşmek üzere. Siz alışkınsınız, çıkabilirsiniz zaten.
Şimdi ben randevumu Skoda Farkında aplikasyonundan yaptım. Burada bazı avantajlar olduğu için yaptım. Ama tabii aynı avantajları yine skoda.com.tr web sitesinden ya da çağrı merkezinden arayıp servis randevunuzu oluşturabilirsiniz. O size kalmış. Ama bence burayı takip edin. Burada çünkü çok güzel kampanyalar oluyor. Eğer aksesuar vesaire de düşünüyorsanız buradaki kampanyaları yakaladığınız zaman bayağı uygun fiyata alabilirsiniz. Ben de şimdi gidince bir şeyler bakacağım zaten.